Selamlar arkadaşlar. Son zamanlarda biliyorsunuz airfryer ürünleri çok popüler olmaya başladı ve fiyatları da gittikçe artmaya başlıyor ve kullanım sıklığı da artıyor. Ben de yakın zamanda hazır kasanın indirimleri başlamışken bir tane ürün alarak, Xiaomi'nin ürününü alarak denemek istedim. Şimdi vakit kaybetmeden gelin hızlıca kutu açılışına geçiş yapalım. Bugünkü videomuzda Xiaomi'nin Mi Smart Air Fryer üç buçuk litre olarak geçen beyaz renkteki bu Airfryer'ın kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Sonraki videolarda ise ürünü deneyimledikçe inceleme videosunu da paylaşacağım. Şimdi vakit kaybetmeden önce kutu üzerindeki önemli bilgileri paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizinle. Burada kutusunda da yazdığı gibi zaten üç buçuk litre kapasitesi olduğunu görüyoruz. Rakiplerine göre biraz daha küçük diyebiliriz. Özellikle Philips'in daha geniş beş buçuk litre gibi daha büyük kapasitedeki airfryer'larıyla karşılaştırdığımız zaman biraz daha küçük kalıyor. Bunları tabii birazcık daha inceleme videosuna bırakacağım. Bunun dışında minimum sıcaklık kırk derece, maksimumda ise iki yüz dereceye kadar ulaşıyor arkadaşlar. Yine rakiplerine göre burada özellikle minimum değerinde farklılıklar var. Diğer cihazlarda yetmişlerde falan kalıyordu bildiğim kadarıyla. Bunun dışında akıllı uygulaması var arkadaşlar. Xiaomi'nin Mi Home uygulamasını kurup cihazınızla eşleştirdikten sonra uzaktan yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda hazır bazı işte köfte, patates kızartması, kek gibi seçenekleri direkt uygulamadan başlatabiliyorsunuz. Bunun dışında interaktif O L E D display denilmiş. Zaten kumanda edebilmek için şurada bir power butonu var. Burada da birazcık daha böyle çevirerek ve basarak komut vermeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi kutunun yan tarafına bakabiliriz arkadaşlar. Ürünü bu arada ben Teknosa'dan almıştım. Burada da görebiliyorsunuz. Ürünün yan tarafında da yine örnek tariflere yer verilmiş. Burada özellikle yine akıllı uygulaması, yani telefonunuza indirebileceğiniz uygulamadan bahsedilmiş. Burada garanti süresi iki yıl deniliyor. Net ağırlığı bizim için önemli. üç nokta dokuz kilo denilmiş. Brüt ağırlığında ise beş nokta iki kilogram deniliyor arkadaşlar. Modelin tam ismi de M A F sıfır iki olarak geçiyormuş. Eğer bunu merak edenleriniz varsa evet. Şimdi kutunun bir diğer yan tarafına bakacak olursak onu da hemen çevireyim. Burada da örnek görsellere yer verilmiş arkadaşlar. Çok vakit kaybetmeden hemen şimdi kutu açılışına geçiş yapalım arkadaşlar. Kutu biraz büyük olduğu için kadraja tam sığdıramadım. Şu şekilde bir açmaya başlayalım hemen. Yandaki bantlardan başlıyorum.
Şöyle bir kitapçık karşılıyor bizi. Kitapçığı hızlıca göstereyim arkadaşlar. Evet, burada Türkçe dil seçeneğini de görüyoruz. Sayfa yetmiş üçten itibaren okuyulabilir. Ben şimdi bunu bir kenara koyayım. Hemen kutuya devam edelim. Evet, cihazın kendisine ulaşıyoruz. Şöyle hemen bir kaldıralım. Bunun dışında kutuda başka bir içerik kalmadı. Kutuyu bir kenara koyup şimdi cihaza daha yakından bakmak istiyorum. Hemen şöyle kutuyu alıyoruz kenara. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şuradaki parçadan başlayalım. Evet, şöyle ufak bir ızgarası var arkadaşlar. Izgarayı hemen yan tarafa koyalım ve şu poşeti açalım. Şöyle uzunca bir fişi var. Sanırım bir metre kadardı bu. Zaten tezgahın üstünde kullanacaksanız yeterli olacaktır diye düşünüyorum uzunluğu. Şöyle bakın, epey geliyor. Yine arkadan da göstereyim. Şöyle şu havanın, ısının çıkacağı kanalı da görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı zaten boş bırakın. Yani tezgaha da koyacaksanız direkt duvara böyle sıfırlamayın. Arada boş bırakın ki şuradaki ısı da rahatça çıksın. Şimdi bakalım. Cihazı şöyle bir göstereyim size. Şuradaki Mi logosunu görüyorsunuz. Ön tarafta da böyle bir hazne vardı. Şunu şöyle bir çıkartmayı deneyeceğim. Tabii şuradaki bantı sökmek lazım. Evet, bunları söktük. Şimdi bakalım. İlk kullanımdan önce tabii bunları yıkamak lazım. Şöyle. Evet, bunun çok böyle hani uzun süre kullanımda da çizilmediği falan söyleniyor. Bakalım, ben de deneyimledikçe göreceğim arkadaşlar. Şu haznesinin genişliği de bu kadar. Mesela patates falan koyduğumuz zaman kızartmak istediğimizde bu cihaz bize arada hatırlatıyor, böyle karıştırın falan diye. O zaman şöyle karıştırma hareketini de yapacağız. Şu an oldukça temiz gözüküyor içi. Dediğim gibi inceleme videosunda çizilme olaylarından vesaire bahsetmeye çalışacağım. Burada şöyle bir şikayet vardı. Birazcık yerine geçerken evet, sesli, yani böyle İçine geçerken, çıkartırken biraz baskı uygulamak gerekiyor. Yani kuvvet uygulamak gerekiyor. Tabi burada şey de söyleniyordu. O oturma hareketi ve çıkma hareketiyle cihaz kendisini durduruyor. Örneğin siz yirmi dakikalık işte patates kızartıyordunuz ya da başka bir şey yapıyordunuz diyelim. onuncu dakikada çıkardınız. onuncu dakikada cihaz kendini durduruyor. Süreden saymıyor. Siz hazneyi taktığınız zaman otomatik devam ediyor. Bu da diğer rakiplerine göre önemli özelliklerinden bir tanesi olarak anlatılıyordu. Tabi ben bunları deneyimledikten sonra anlatacağım. Şöyle cihazı biraz daha yakından göstereyim size. İç kısmı bu şekilde. Yukarıda çıkmayan diğer parçaları var. Şu iki üç parça çıktığı için onlar zaten makinede yıkanabiliyor. Cihaz bakalım hani yağlanma durumu vesaire, kirlenme durumları, onlardan bahsedeceğim arkadaşlar ilerleyen videolarda. Şöyle size genel bir tasarımını göstermiş olayım. Şu an fişe takmadım ama inceleme videosunda O L E D ekranından falan da bahsedeceğim. Şöyle kutu içeriğini bir hatırlayacak olursak Airfryer'in kendisi, altındaki hazne, o hazneye takabileceğimiz şu pişirme için gerekli aparatlarımız ve içerisinden çıkan kitapçıklarımız var arkadaşlar. Konuyu çok uzatmayacağım. Bu video daha çok kutu açılışıydı. Dediğim gibi hem boyutuyla fiyatıyla çok tercih edilen, bence rengiyle görünümüyle de şık bir cihaz arkadaşlar. Mutfağınızda rahat rahat kullanabilirsiniz. Tabii benim ilk deneyimleyeceğim airfryer olacağı için diğerleriyle kıyaslama yapamayabilirim inceleme videosunda. Ama elimden geldiğince denediğim tarifleri falan paylaşacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu birazcık daha küçük olduğu için haznesi işte üç buçuk litre olduğu için daha çok iki üç kişilik aileler için ideal olduğu söyleniyor. dört ve üzeri kişiden oluşan aileler içinse diğer daha geniş hazneli ürünler tercih ediliyor arkadaşlar. Ama bunların hepsi inceleme videosunun konusu olsun. Kutu açılışı bu şekildeydi. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. youtube nokta com slash volkansel yazdığınız zaman kanalıma ulaşabiliyorsunuz. Oradaki abone ol butonuna basarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.